Evet, size bu dersimizde 9. bölüm olan eventlardan bahsedeceğim. Bizim burada eventları iki bölüme ayırmamız mümkün. Zamana bağlı eventlar ve olaylara bağlı eventlar olarak. Örneğin zamana bağlı eventlarda flow vanamızın 20 saniyede bir açıp kapatmasını sağlayabiliriz. Bunu tanımlarken zamana bağlı event olarak tanımlarız. Ya da olaya bağlı eventlarda da şöyle bir örnek verebilirim. Örneğin balans tankım 90 dereceyi geçtikten sonra, 90 litreyi geçtikten sonra feed pump'ımın durmasını isteyebilirim. Yani besleme pompam çalışmasın, dursun. Bu olaya bağlı bir event'tır. Yani bir olay oluyor, onun arkasına ben bir iş yaptırıyorum. Bunun gibi. Şimdi event'ları nasıl tanımlayacağımızı görelim. Bunun için yine Citect Explorer'da sistemin altında event'ların üzerine çift tıklıyorum. Evet, açılan penceremde beni editör penceresinin içine gönderiyor. Bu açılan pencerede event'larımı tanımlıyorum. Bunun için kitabımızda 10-3'ü açarsanız orada bazı event'ların tanımlı olduğunu göreceksiniz. Burada iki çeşit event'ların ismine bakarsak kitapta iki çeşit event var. Bir tanesi global event, diğerinde kendi verdiğimiz isimde bir event ki kitapta valve ismi verilmiş. İstediğimiz ismi vermemiz mümkün. Globalin anlamı şu, global eventlar her zaman aktif olanlar. Bizim bunu gidip sonradan açmamıza, aktif etmemize gerek yok. Bunlar her zaman aktif. Ama diğer isimde verdiğimiz valve olabilir, herhangi bir isim olabilir. Diğer isimde verdiğimiz eventlar bizim sistemin içinde açmamız gereken eventlar. Yani aktif etmemiz gereken eventlardır. Evet, şimdi eventlarımızı sırasıyla tanımlayalım. Global yazıyorum. Evet, time'ı 00 yaptım. Yine bunun anlamı runtime'a geçtiği anda benim event'ım çalışmaya başlasın. Cluster'ıma herhangi bir isim girmeme gerek yok. Periyodunu girmem gerekiyor. 5 saniye olarak giriyorum. 5 saniyede bir benim verdiğim action'a göre, benim verdiğim işleme göre çalışacak. Önce eventları sırasıyla tanımlayalım. Daha sonra ben bu eventların ne anlama geldiğini anlatacağım.
Add dedim. Şimdi action kısmında bir bakalım. Tick P1 PV, yani benim 4 tane dikdörtgenimi hatırlarsanız o dikdörtgendeki ilk kutucuğumda, ilk dikdörtgenimdeki değer önce şu değeri alacak. Yani rastgele, random demek. Rastgele 1 ile 4 arasında bir değer alacak. Herhangi bir değer, 1 ile 4 arasında herhangi bir değer alacak. Ve bu işlemi yapacak ilk başta, birinci saniyemde. Daha sonra 2 saniye uyuyacak, hiçbir işlem yapmayacak. Daha sonra ise ikinci saniyenin sonunda valve command'ı sıfıra çekecek. Valve cool command değişkenimi sıfıra çekiyor. Bu işlem olduktan sonra 5. saniyeyi doldurana kadar bekleyecek ve tekrar baştan aynı işlemleri yapmaya devam edecek sırasıyla. Bunu her 5 saniyede bir tekrarlayacak. Daha sonra ikinciyi tanımlıyorum. Evet, burada da 25 derecenin üzerine rastgele 20 sayısını ekleyecek. Random 20. Yani rastgele 1 ile 20 arasında herhangi bir sayı ekleyecek. Örneğin diyelim 10 ekledi. Toplam değerim benim 35 olacak. Yani tick P2 PV'nin o anki değeri 35 olacak. Bunu niçin yapıyorum? Çünkü yaşayan bir sistemim yok şu anda. Gerçek bir PLC yok, yaşayan bir sistemim yok. Bunu simülasyon yapabilmek için kendim değerler atıyorum ve bunları eventlarla yapabiliyorum ancak. Daha sonra, evet, bundan sonrası hiçbir şey yapmıyorum. Add dedim. Üçüncüsünde P3, 55, 20.
Evet, son global değişkenimi ekliyorum şimdi. Bu 10 saniyelik. 10 saniye olanı seçtim. Tick hold PV. Hemen onu yazdım. Tick hold PV. 74 artı, yani 74 sayım sabit olarak gelecek. Bunun üzerine evet, birden başlayıp 5'e kadar değişebilen herhangi bir sayıyı üzerine ekleyecek. Bunu dediğim gibi yaşayan bir sistem yapabilmek için sanki çalışan bir sistemin varmış gibi olacak projemin sonunda. Evet, şimdi artık globalleri bitirdim. Şimdi sıra valve'leri yapmaya geldi. Valve'le başlayan değişkenlerimi. Yine 0 0 diyorum. Neden? Runtime'a geçer geçmez çalışmasını istiyorum. Daha sonra periyodu yine bunun 5 saniyeymiş. Onu seçiyorum. 0,5 dedim. Action kısmına gidiyorum. Evet, burada bir toggle yapmamı istiyor. Toggle. Valve cool command'ı 5 saniyede bir ya açacak ya da kapatacak. Add dedim. Bir sonraki event'ıma geçiyorum. Burada da valve HVCMD'yi yine toggle yaptıracağız. Yine açacak ya da kapatacak. Bunu da 5 saniyede bir yapacak. Yine add dedim. 7. event'ımı tanımladım. Evet, son event'ım kaldı. Artık bu olaya bağlı, zamana bağlı bir event değil. Artık olaya bağlı bir event oluşturuyorum. Yine ismi valve. Bunu gidip kendim sistem içinden aktif etmem gerekecek. Şimdi trigger kısmına gidiyorum. Tick P1 PV değerim. Şu aşağıda var. Tick P1 PV değerim büyük eşit 3 ise valve cool command'ı 1'e çeksin istiyorum. Add dedim. Şu kısımları kaldırmayı unuttum. Buradan replace ediyorum. Artık add demiyorum. Daha sonra gidip son 9. event'ımı tanımlayacağım. Tick P1 PV küçük eşit 2 ise dedim. Şuradan hemen gidip büyük işaretini küçük yapıyorum. Küçük eşit 2 ise bu sefer de valve cool command'ı 0'a çeksin istiyorum. Evet, add dedim.
Şimdi eventlarımı tanımladım. Daha sonra gidip önce sistemi bir compile etmem gerekiyor. Compile ediyorum. Evet. Daha sonra gidip herhangi bir sayfamda, bu grafik sayfam olabilir, editör sayfam olabilir, Explorer sayfam olabilir. Buradan gidip Setup Wizard seçiyorum. Computer işaretinin olduğu yeri ya da Tools'un altından gidip Computer Setup Wizard seçiyorum. Daha sonra buradan açılan penceremde Custom Setup'ı seçiyorum. Next ile devam ediyorum. Evet, yaptığım proje, projemin ismi geliyor, Milk Treatment, doğru. Next dedim, Server Display Client, bunları zaten yapmıştık. No Networking, evet, herhangi bir network kurmak istemiyorum. Buraları geçiyorum. Geçtim, CPU Setup'ı geçtim. Event Setup'a kadar geldim. Event Setup'ta Enable Events on this Computer diyor. Evet, bu computer'ımdaki, bu bilgisayarımdaki event'ları aktif et anlamına geliyor. Evet, burada event'larımı aktif ediyorum. Yani global olanlar bu şekilde aktif olmuş oluyor. Ama gidip valve'i aktif edebilmek için bunu işaretlemem gerek. Yani alttaki valve işaretini, şu kısmı işaretlemem gerekiyor. Daha sonra gidip next diyorum, next diyorum, finish'e kadar gidiyorum. Evet, şimdi artık runtime'a geçip event'larımın çalıştığını test edebilirim. Evet, OK dedim. Pastörizasyon sayfamı hemen seçtim. Evet, şimdi bakarsanız sistemde sürekli değerlerin değiştiğini göreceksiniz. Valve Cool Command otomatik olarak cool vanam, soğutma vanam otomatik olarak açıp kapanıyor. Evet, burada hot water vanam otomatik olarak benim yazdığım event'lara göre, benim verdiğim değerlere göre otomatik olarak açıp kapatıyor. Buradaki değerlere dikkat ederseniz onlar da yine olaylara bağlı, verdiğim, yazdığım event'lara bağlı olarak değişiyor. Evet, şu anda dikkat edelim, 70 dereceye düştü. Dördüncü kutucuğum. Evet, ilk kutucuğa bakarsak 1 derece oldu ve sürekli değerlerin değiştiğini görüyorum.